Burası büyülü bir yer. İki tane ay var. Biri sevgilinin, diğeri gökyüzünün. İki ayı olan bu yer aşkın yeri olsun. Harika, harika. Ah, gidelim Basanti.
Buradan hemen geri dön. Olduğun yerde kal. Burada iki ay olabilir ama senin tek bir hayatın var. O dört muhafızdan kurtulmayı başardın. Peki Dağ Kıran'dan nasıl kurtulacaksın?
Dağ kıran mı? Ee, Bay Dağ Kıran, e, ne kadar tuhaf bir isminiz varmış.
Benim ismim değil. Bunun adı Dağ Kıran.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.